Selam. Bana burada cik cik derler. Hemen Kübra Nisa'nın kanalına abone ol ve like at. Çünkü seninle çok yakında kanka olacağız. Haydi video başlasın.
Bir dakika. Tabletimi şarja koymayı unutmuşum. Allah! Koş Kübra, koş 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 koş. Ah, ah, ay. Anne, günaydın.
Ay kızım neredesin sen? Kaç saattir kalkmıyorsun? Bak okula gidecek herkes. Ay bugün hafta sonu pardon kızım.
Ha?
Nasılsın?
İyiyim anneciğim. Şey ya, ben tabletimi şarja koymamışım. Bir de nereye koyduğumu bulamıyorum. Nereye koydum acaba ya?
Ya o kızım ben de bilmiyorum ki. Ay her neyse birazdan dizim başlayacak. Ben dizi izleyeceğim kızım.
Tamam anne. Şey o zaman ben yukarıda senin bilgisayarından oynuyorum. <laughs>
Ay tamam yavrum. Yalnız çok fazla yaramazlıklar yapma tamam mı?
Ay tamam anneciğim, tamam. Mucuk. Öpüyorum seni, şuradan bir tane atıştırmalık muz alayım da yiyeyim. Ay yok yok, bu muzu sevmiyorum, bunu yemeyeyim. Şu elmayı alayım, kırmızı kırmızı. Anneciğim yukarıdayım ben, hoşça kal. Görüşürüz.
Bay bay kızım ben işe gidebilirim. Ona göre dışarılarda şey yapma.
Ay tamam anneciğim, tamam anneciğim. Haber verirsin gitmeden.
Ay tamam.
Neyse neyse. Oh, bir güzel elmamı da yiyeyim. Nem nem nem. Bir dakika, bir dakika. Ben ne yaptım? Elimi yüzümü yıkamadan elma yiyorum ya. Ne kadar pis bir kız oldum Allah'ım ya. Affet beni Allah'ım ya. Ne kadar pis bir kız oldum ya. Hemen banyo yapmam lazım. Hemen. Doldur suyla. Doldur. Şıpır şıpır şıpır. Şıpır şıpır şıpır. Tertemiz olayım. Tertemiz olayım. Bıcı bıcı yapayım. Tertemiz kokayım. Çünkü ben Kübra Nisa'yım ama zil çaldı, bir geldi. Allah, kuylan kuylan kurlan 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 hemen hemen hemen, oh kurlandım. Ah, dişlerimi fırçala, dişlerimi dişlerimi. Şimdi en yakın arkadaşım kankişim Oğuz gelirse rezil olurum. Püh. Yıka yıka yıkasana ağzını. Uf. Hadi hadi fırçala fırçala.
Ay evladım hoş geldin.
Püh. Allah Allah geldi, kanki geldi.
Merhaba. Ya, Kübra yok muydu teyze?
Dur dur. Saçımı da tarayayım güzel. Fışı taya şıp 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 taradım.
Kübra.
Geliyorum anneciğim. Geliyorum kankiş. Allah be. Allah be. Ay. Elmamı nereye koymuştum? Neyse elmayı şimdi boş ver, aşağıdan alayım yine. Aa, nerede anneciğim? Hani kankim?
Ya kızım görmüyor musun? Çocuk koltukta oturuyor.
Hani? Aa.
Ya, Kübra buradayım.
Ha.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Görmedim seni ya. İyi ki geldin. Günaydın ya. En yakın arkadaşım. Best friend'im benim. Ne haber? Nasılsın?
Ya iyiyim, en yakın arkadaşım. Şey diyeceğim ya, çıkalım da biraz top falan oynayalım. Ne dersin bizim mahallede?
Aa, çok güzel oluyor. Harika oluyor hatta. Tamam. Annem de zaten işe gidecekti. Ben de canım sıkıldığı için bilgisayarla oynuyordum. Hadi o zaman gidelim. Ben bir anneme öpücük vereyim. Gidelim oyunla oynayalım. En yakın arkadaşım. Best beğendim, best beğendim. Bestim benim. <laughs>
Görüşeceğim, dışarıdayım.
Tamam. Anneciğim. Anneciğim.
Ne oldu yavrum?
Anneciğim, sen zaten işe gideceğim demiştin. Artık 40 kere süpürdün evi, yeter. Ben kankimle oynuyorum. Görüşürüz, tamam mı?
Ay tamam yavrum, ben zaten birazdan işe gideceğim dediğim gibi. Dışarılarda çok böyle terleme, tamam mı? Havalar biraz garip.
Tamam anneciğim. Bir de benim odamda süpürür müsün anne lütfen rica etsem. Ay tamam. Ay.
Ya Kübra çık dışarı yeter.
Tamam tamam anne tamam. Tamam gidiyorum. Tamam anne, oyaya ben kıyıntı dökmüştüm. Oyayı süpürürsen sevineyim. <laughs> Seviyorum seni anne. Mucuk. Gideyim ben gideyim.
Görüşürüz kızım.
Neyse. Oğuz, ne haber?
İyiyim Kübra, sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Bestim benim. Hadi top oynayalım. Hadi hadi. Atsana atsana atsana. Atamaz ki.
Hop hop canım hop.
Bak bizim bu evin direkleri kale olsun, tamam mı? Sizinki de sizin evin. Oy ana, kendi kendime gol attım ya. Şaşkın mıyım neyim? Kendimi geberteceğim vallahi ya.
<laughs>
Of. Neyse şimdi ben sana bir tane daha gol atayım. Ya bu top da hiç istediğim gibi gitmiyor ya. Vurdukça öbür tarafa gidiyor. Allah. Kaçtı gitti be.
Kim?
Kaçtı gitti. Başkalarının evine gitti ya. Rahatsız etmeyeyim insanları. Oğuz hadi gel bizim kapıya gidelim. Şurada bir tane komşumuzun kızı var. O bize bakıyor gıcık gıcık kızar bize. Hadi topumuz onun evine gitti.
Ay çabuk kaç.
Koş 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 koş. Ah, Oğuz bir şey diyeceğim.
Efendim?
Kahvaltı yaptın mı? Ben elma yedim de annem demişti ki ben şimdi bir şeyler hazırlayayım. Yer misin sen de, biz de yiyelim mi?
Ya Kübra yok ya, benim çok iştahım yok bu aralar. İstemiyorum yemek.
Aa, ya neden iştahın yok ki? Yemek yemezsen tatlı yanaklayın böyle elma gibi olmaz, tamam mı? Böyle içine çöker gibi oluyor. Anladın mı? Yoksa bu kadar tatlı olamazsın.
Ya ama bilemiyorum ki Kübra şimdi. Ya mutsuzum. Sen mutlu musun ki?
Neden? Neden mutsuzsun? Bir dakika bir şey diyeceğim Oğuzcum. Sen bir mutsuz olma. Seni çok seviyorum. Bestin benim. Sizin bu evin önündeki kırmızı kamyon ne? Üstünde de yazıyor ki evden eve. Evden eve ne demek ya? Evden eve. Sizin evden bizim eve ops. Bizim evden sizin eve ops.
Oğlum, ne yapıyorsun oğlum?
Aa.
Babacığım arkadaşımla oyun oynuyorduk.
Ha, oynayın oynayın. Zaten bir saate kadar gidiyoruz oğlum. Paketleri taşıyoruz görüyorsun, taşınıyoruz buradan.
Ne?
Baba tekrar gelecek miyiz?
Geliriz ara sıra tabii. Bak burada bir arkadaşım var.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur. O, Pratik amca. Şerin teyze.
N-
Ne oldu ya? Nereye gidiyorsunuz siz?
Kızım biz yeni bir ev aldık, oraya taşındık. Sizin haberiniz yok.
Aa, şaka yapıyorum de. Ama bir şey Diyeceğim, taşınıyor yani geçici olarak değil mi, geri geleceksiniz?
Hayır hayır. Artık orada kalacağız. Orada yaşayacağız.
Aa, Oğuz bana niye bunu söylemedin? Dostumdun hani benim.
Ya nasıl söyleyeyim böyle bir şey, üzüleceğini biliyordum zaten.
Ya bir dakika ya Pratik amca, gerçekten mi diyorsunuz? Yani şimdi sen benim bestimi, en yakın arkadaşımı, tek dert ortağımı, dostumu, küçüklükten beri en yakınımı alıp bu pis kamyona koyup götürmek mi istiyorsun?
Kızım ne yapabiliriz? Biz burada kiracıydık. Şimdi yeni bir ev satın aldık. Ama fazla uzakta değiliz kızım. Geliriz arada bir sırada.
Nerede peki, ben biliyor musun orayı?
Şu yüksek tepede.
Yüksek tepe, yüksek tepe. Ama bir şey diyeceğim de sen beni kandırıyorsun Pratik amca. Hiç yakın değil vallahi, ben oyalayı bilmiyorum. Annem beni asla oyalaya bırakmaz ki. Ben her gün her sabah bestimi görmeden ne yapayım? Benim burada başka arkadaşım mı var? Sen beni burada tek başıma bırakıyorsun. Kankimi alıp götürüyorsun. Sen nasıl bir amcasın?
Ü-
Senin teyze sana taş koysun. Sen bana çikolata veriyordun ama şimdi bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Kankimden ayırıyorsun beni ya. İnsan böyle bir şey yapar mı? Ne kötüsünüz.
Üzül, üzülme kızım lütfen üzülme.
<laughs>
Hafta sonları geliriz. Sen de gelirsin. Annenle beraber gelirsiniz.
Kandırıyorsunuz beni, biliyorum. Kandırıyorsunuz. <laughs> Ben eve gidiyorum.
Ya Kübra.
Hayır hayır.
<laughs> Ah, kapı çalıyor. Ne oldu ya?
Ya
Efendim, efendim Oğuz, çıkın gel içeriye. Gel bestim gel.
ya Kübra.
Gel buraya gel. Sen bana niye söylemiyorsun bunları? Benim kalbim kırıldı. Minik kalbim çok kırıldı. Ben sensiz ne yapayım şimdi burada? Hani dostumdun? Hani kankimdin lan? Niye bırakıyorsun gidiyorsun beni? <laughs>
Ama Kübra birazdan gideceğiz zaten, böyle kötü mü ayrılalım?
Ne? Hem de hemen mi gidiyorsunuz?
Evet şimdi gideceğiz. Bu arada babam tekrar geri getirecekmiş.
Aa,
Ayrıca okulda da görüşecekmişiz galiba.
of, bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne? Niye ya? Niye gidiyorsunuz ya oğlum? Biz beraber doğduk, burada büyüdük ya. Aa, kapı çalıyor. Anne tamam ben bakayım anne. Ha, çıkın.
Hadi oğlum gel artık gidiyoruz.
Ne?
Baba biraz daha duramaz mıyız?
Çocuğum dursam dursak 5 dakika daha dururuz. Kamyon
Olsun baba, bir vedalaşayım arkadaşımla, öyle geleyim ben arabaya.
şöyle söyleyeceğim, kamyonu biliyorsun. Geri götürmem lazım şirkete.
Tamam baba, ben söyleyeceğim, sıkıntı yok.
Tamam hadi görüşün. Sonra görüşürüz yine. Üzülme kızım.
Tamam Pratik amca. Kötü kalplisiniz, zalimsiniz. Kankimden ayırıyorsunuz beni.
Yok yok o kadar öyle olma lütfen.
Tamam tamam hadi ben görüşürüz.
Hadi gel hanım, yardım et bana.
Oğuz pişt. Gitmesene ya. Lütfen gitme. Ne olur be. Ne olur gitme gitme.
Kübra kaç gündür babamla konuşuyorum. Beni zorla götürüyorlar zaten. Ben de gitmek istemiyorum. Mahalleyi çok seviyorum yoksa.
Ya gitme, bizimle kal.
Neden gitmek isteyeyim ki?
Bizim evde yaşa. Boş yerimiz de var ya. Boş odamız da var. Gitme ne olur ya. Sen benim en yakın kankimsin. Ben şimdi ne yapayım ya? <laughs>
Ya ama Kübra ama ne bileyim babamlar götüreceksin dedi. Beni zorla götürüyorlar. Ben de gitmek taşımak istemiyorum zaten.
O zaman beni de götür. Beni burada bırakma tek başıma. Beni de götür o zaman.
Seni nasıl götüreceğim ki?
Ne bileyim işte ya. Aa, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bir şey geldi aklıma. Oğuzcum.
Ha,
Hiç merak etme. Görüşeceğiz yakında yine, tamam mı? Seni çok seviyorum canım dostum. Hoşça kal.
görüşürüz Kübra. Biraz endişelendiydin ama geleceğim tekrar, tamam mı?
Tamam.
Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Hadi baba gidelim.
Anneciğim ben yukarıdayım.
Hazır mısın oğlum?
Ya da kendi odamdayım.
Hadi.
Evet baba hazırım, arkaya bindim.
Tamamdır oğlum.
Dur bir dakika dur. Ben şimdi biliyorum yapacağımı. <laughs> İşte yeni planım. Hiç kimse beni kankimden ayıramaz, tamam mı? Bestimden ayıramaz. <laughs> Bu kartonda beni de götüreceksiniz oyaya. Kankim nereye ben oraya. Kankim nereye ben oraya. Karton kız geliyor. Karton kız gücü. Yuhuu. <laughs> Ay annem işe gitmiştir umarım. Beni böyle görürse kadın delirir. Düşer bayılır, bu ne der? Bakayım. Ha, gitmiş annem işe. Aha. Evi taşıyorlar. Elinde karton var. Kesin beni de karton sanıp götürecekler şimdi. Ay, ay bakmasınlar.
Baba tamam, ben bant çektim buraya. Daha düşmez, hadi arabaya binin siz.
Tamam oğlum tamam. Son bir koli kaldı.
Ha, ha, beni de al. Beni de alsınlar. <laughs>
Aa, bir koli de burada mı kalmış?
Gördü gördü.
Dur onu da alayım. Of, bu kutu da parçalandı parçalanacak ha. Şunu da koyayım yerine. Ha. Oğlum şu kutu pek sağlam görünmüyor. Şuraya koydum.
Baba tamam.
Ha.
Tamam ben elimle tutayım baba, hadi götür ya, zaten çok uzakta ev.
Tamam. Tamam oğlum. İyisin değil mi sen orada? Tamam.
Evet baba.
Hadi gidiyoruz.
Biz şimdi çiftliğe mi taşındık baba?
Evet oğlum.
Babaannemle dedemin orada mı yaşayacağız?
Evet evet.
Tamam baba. Güle güle Kübra, seni unutmayacağım canım dostum.
Hadi gidiyoruz.
Ben de seni unutmayacağım. <laughs>
Ya sanki Kübra'nın sesini hala duyar gibiyim kulaktayım da.
Çünkü buradayım şaşkın.
A, ne, a,
Şimdi bunu korkutayım da görsün gününü.
ne oluyor be? Baba kutulara fare girmiş galiba.
Ne faresi oğlum ya?
Baba bilmiyorum, kutular kıpırdıyor. Ses yapıyorlar.
Nanik nanik.
Yok. Oyuncaklarından geliyordur oğlum.
He, olabilir baba, doğru.
Pişt, Oğuz.
Ay, Kübra senin burada ne işin var?
Oy. Yaklaştık oğlum çiftliğe.
Oğuz.
Ay, süper baba.
Oğuz.
Efendim.
Kartonun içindeyim şaşkın, görmüyor musun beni?
Ya nasıl sığdın sen o kartonun içine ya?
Kafama geçirdim, ne yapayım oğlum, senin için yaptım.
Çabuk atla çabuk, babamlar görürse seni gebertir. Çabuk kaç.
Tamam tamam.
Hadi oğlum aşağı atla.
Tamam baba, taşıyorum bunu. Baba ben çok yoruldum da yukarı çıksam olur mu?
Tamam canım. Sen öyle yap. Biz taşırız.
Şu ağır kutuyu da ite ite götüreyim ben.
Tamam, hava da karardı. Ben şu fenerle bir bakalım.
Eh,
Hanım sen yardım et, kolileri taşıyalım beraber.
eh, eh. Hadi, hadi, ah, hadi, ay, ay.
Aa.
Oğuz, sürprizim nasıl oğlum? Yine ben geldim ya. Ayrılmadık. Dur şu kolilerden bir kurtulayım da. Öf, çok yoruldum. Bekle şunu da balkondan atayım, hemen geliyorum.
Tamam tamam.
<laughs> Anam burası tuvaletmiş. Ha, üstümü değiştirmem lazım ya. <laughs> İşte çıkardım o elbiseyi. Elbise değil gerçi, karton. Ama olsun, harika bir kostümdü. Beni onlardan gizledi. <laughs> Artık Oğuz'la hiç ayrılmayacağım bestimle. Oğuz, ne haber canım? Ne haber?
Ya iyiyim yani, nasıl geldin ama sen şimdi bizde yaşayacaksın öyle mi?
Yani sizde yaşarsam annem ve babam sanayım bacaklarımı kopayır kıyar. Ben de şey yapacağım. Yani böyle bir süre seninle duracağım. Sonra giderim. Olmaz mı?
Ya oluyor da ne bileyim ya, şimdi bizimkiler kızmasın.
Ay doğru. O zaman görünmeyeceğim. Gizli gizli takacağım, tamam mı?
Tamam tamam.
Oğlum neredesin?
Anne.
Yemek yiyelim gel.
Tamam baba geliyorum. Ay, baba benim karnım aç da ben şimdi Kübra'dan ayrıldım ya baba, yukarıda yesem olur mu yemeği?
Tamam oğlum, olur. Al yemeğini hadi git.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim baba.
Bu çocuk da arkadaşını <laughs> çok özledi şimdiden.
Hı. Gel gel birlikte yiyelim gel.
Oğuz. Ya sen var ya ne kadar iyi kalplisin. Bana da mı yemek getirdin ya? Canım dostumsun işte. Bu yüzden canım dostumsun sen var ya. Sen çok tatlısın canım arkadaşım.
Gel otur.
Ups.
Ay.
Ana ne yapıyorsun lan, iyi misin?
Duy duy Allah.
Ya manyak mısın? Niye düşüyorsun aşağı oğlum? Ses yapıyorum, baban gelecek şimdi.
Ya yağ varmış şurada, ne bileyim kaydıydı.
Ay.
Oğlum iyi misin? Bir ses geldi.
Duy ben yiyeyim şunu.
Yok.
Ay!
Ya, Kübra, Kübra.
Ay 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 ay. Hayır hayır, beni görecekler şimdi. Kaçmam lazım. Oğuz arka bahçeye saklanıyorum. Eyvah eyvah. Pratik amca beni görürse anneme söyler.
Allah.
Annem de benim bacaklarımı kesin koparır. Duy bakayım.
Kübra.
Efendim neredesin Oğuz?
Şş, yukarıdayım, balkondayım. Buraya gel.
Neredesin? Göremiyorum. Ah.
Bak merdiven koydum sana.
Hani ya göremiyorum. Dur geliyorum. Ön tarafta mısın?
Dur iniyorum iniyorum. Ha indim, yanındayım. Neredesin?
Ya asıl sen neredesin? Allah pratik amca bakıyor.
Bahçedeyim. Arka bah.
Pratik amca, pratik amca bakıyor.
Oğlum sen ne arıyorsun bahçede?
Ay baba şey ya yukarıdan inmecilik oynuyordum da baba çatıdan iniliyormuş biliyor musun?
Oğlum saat geç oldu hadi. Bak yorgunsun. Yat artık uyuyun.
Ay, tamam tamam baba uyuyorum.
Oo.
Oğuz, Oğuz. Kusura bakma ya. Yanlışlıkla oldu. Ayağım kaydı benim de senin gibi. Aşağı bakayım derken bir anda çuk diye düştüm ya. Çok korktum. Ay vallahi çok korktum.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Şey diyeceğim Kübra.
<laughs>
Ya senin annen çok merak etmemiş midir? Şimdi kadın arayacak her yerde seni.
Ay doğruyu söylüyorsun, ben anneme söylemedim. Annem işe gitmişti gerçi ama şimdi çoktan dönmüştü. Kızacak bana kesin. Of nasıl döneceğim ki eve bilmiyorum. Of
Hmm, nasıl yaparız ki ya? Hiçbir fikrim de yok biliyor musun?
bilmiyorum. Bir şey olmaz ya, ben bir şey yapayım. Aşağıya mutfağa gidip su içip geleyim, tamam mı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama görürler görürler seni.
Heh. Ha aşağıda mı baban? Of görmez, duy bakayım. He televizyon izliyorlar, görmez görmez. Hadi gel beraber gidelim.
Tamam
Hadi. Ay yakalanmamam lazım. Şöyle saklan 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 saklan.
gel gel.
Heh.
Geç geç setin arkasında görmezler.
<laughs> Şuradan içeyim biraz. Oh içeyim.
Ne oluyor be?
Ay baba çok susamıştım da ondan.
Ah, ah.
Aa, bu ne?
Eyvah eyvah yakalandım. Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum bu ne?
Baba ben kız kaçırdım.
Ne? Bu yaşta kız mı kaçırdın?
Ay, ay şey yani Kübra bana kaçtı.
Oğlum ne yaptın sen?
Pratik amca dur biraz sakin ol. Lütfen kızma. Selin teyze lütfen sen de kızma. Şimdi Oğuz'un hiçbir suçu yok. O benim best friend'im biliyorsunuz. Siz onu alıp bu yere getirince ben de dayanamadım. Sizinle beraber geldim. Ne yapayım? Götürmeseydiniz kankimi. Bana ne? Götürmeyin.
Aman Allah'ım başıma neler geldi. Şimdi polis arasa beni ne yaparım?
Polis mi? Yok yok, polis aramasın. Lütfen Pratik amca, polis ararsa annem öğrenirse beni gebertir. Lütfen lütfen lütfen.
Kızım sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Bak biz şimdi zor duruma düştük.
Aa, Pratik amca çok kızıyorsun ama bana hep kankimi götürüyorsun, hem bana kızıyorsun. Çok kötüsün sen. Kızıyorum sana.
Dur şimdi anneni aramam lazım. Seni annen şimdi merak ediyor.
Eyvah Oğuz eyvah.
Ya baba biraz daha kalsaydı ondan sonra yayaydın en azından.
Tamam oğlum kalsın da annesi de merak eder ama onu.
Lütfen ayama. Eyvah.
Ama baba görüşemeyeceğiz ki bir daha Kübra ile. Çok uzağa taşındık biz.
Evet siz çok uzağa gittiniz Pratik amca.
Yok.
Ben ne yapayım ama kankimi görmeden ne yapayım? Ayama lütfen, ayama lütfen, lütfen.
Ay Allah'ım ya ne yapsam ya?
Pratik amca istersen beni sen bırak. Annem belki fark etmemiştir ya.
Ama o zaman daha kötü olur.
Annem daha işten gelmemiş olabilir. Hem de ama Pratik amca bir şartım var. Anneme söyleyeyim yoksa derim ki beni Pratik amca kaçırdı evlerine. O yüzden her gün görmeme izin verecek misiniz? Yoksa söyleyeyim anneme derim ki beni kaçırdılar bunlar deyim. Çocuk hırsızı bunlar deyim.
Bak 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 bak.
Vallahi deyim, bana ne kaçırdınız beni. Bana ne diyeceğim. O zaman Oğuz'u görmeme izin vereceksin hem de her gün.
Kızım sen çok korkunçsun.
Ne yaptım ki ama ya?
Baba
Sen yapıyorsun, bana göstermiyorsun kankimi. Bana ne, bana ne? <laughs>
Ya, okulda görüşürsünüz. Aynı okula gidiyorsun.
Evet ama teneffüslerimiz zaten çok kısa. Göremiyorum bile kankimi ya.
ya baba bir şey olmaz ya. Bizle yaşasın Kübra.
Evet.
Ya
Oğuz da bizde kalsın ya da.
ne yapayım acaba? Tekrar taşınsak mı acaba aynı yere?
Aa, süper süper.
Hadi hadi taşının. Zaten bu ev çok çirkin.
Baba
Geri gelin lütfen lütfen.
baba satalım bu evi. Oradan ev alalım.
Evet lütfen lütfen Pratik amca. Şerin teyze lütfen.
Tamam ya. Toplayın
Zaten
Oley.
eşyaları gidiyoruz ya.
oley be oley be
Toplayın
Oley ya.
oley.
eşyaları gidiyoruz.
Yuppi. <laughs> Zaten oley be Allah'ım teşekkür ederim.
Ben bu küçük kızı kıramam. Zaten sevmemiştim bu evi.
Aa, yaşasın. Allah'ım teşekkür ederim Allah'ım.
Uhu.
Bestimle beraberim ya. Ayrılmıyorum ya. Yaşasın. Yaşasın Allah'ım çok mutluyum.
Hadi hadi çabuk taşı kolileri.
Ya
Tamam başka koyu bulamadık zaten etrafta, bakayım şu yukarıda bir şey yok.
Kübra bir şey soracağım.
Efendim Oğuz. Neredesin?
Sen kutuyla mı geleceksin kutu olmadan mı?
<laughs> Kutusuz geleceğim artık, gördü beni babişin. <laughs>
He pardon. Hadi arabaya binelim o zaman.
Hadi.
Hadi in. Hadi binin gidiyoruz.
Hadi gidelim. Yaşasın yaşasın. Bestim geri geldin geri geldin. Dur yanına oturacağım.
Aynen.
Dur dur. Anam oturamıyorum ya.
Oh be.
Oy. Oy bu nasıl bir araba?
<chuckles>
Aa, oturdum. Yaşasın. Hadi gidelim. Suy Pratik amca. Suy gidelim mahallemize ya. Yaşasın be. Geri dönüyorlar. Efsane geri dönüyor. Efsane kankiler.
İşte bu ya.
<laughs> Ben de çok mutluyum.
Yaşasın çok mutlu oldum.
Çok çok. Ay. Annem işten döndüyse, evde beni görmediyse ve siz de yoksunuz komşumuz olarak, benim bir yere gittiğimi anladıysa beni gebertir. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Aa, hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Uf, ne yapsam ki? Ne yapsam ki? Ay bilmiyorum.
Kübra
Efendim Oğuz.
seni balkondan falan sokalım mı yukarı?
Olur Oğuz, duy. Şuradan bir yerden giyelim.
Duy bakayım.
Gel gel gel.
Tamam.
Kızım evine gizli mi gireceksin?
Pratik amca, baba annem öğrenirse çok kızar. Çünkü evdeyim sanıyor beni hala.
Ha, oğlum bir merdiven dayayalım o zaman.
Aa, ne yapacağım bilmiyorum.
<chuckles> Baba süpersin.
Ne yapacağım?
Gel gel Kübra gel.
Gel gel.
Duy, duy.
Gel gel.
Duy bir dakika. Duy bir dakika. Annem içeride mi bakayım bir? <gasps> Annem içeride be. Annem içeride. Eyvah eyvah.
Ay komşular.
Allah beni gebertecek.
Kızım.
Beni gebertecek. Ben biliyordum böyle olacağını. Neyse neyse ben bir gideyim. Teşekkür ederim size. Hiç önemli değil. Annem beni dövse de kızsa da dövmez hiçbir zaman. Dövmedi de kızsa bir şey olmaz.
Yok yok. Bizi görünce kızmaz kızım. Gel gel. Korkma.
Tamam çıkın. Anneciğim, anneciğim. Selam anneciğim. Umarım çok sinirli değilsindir. Çünkü bu tatlı kızım biraz yaramazlık yaptı biliyorum ama kızıma lütfen lütfen anne lütfen.
Ay yavrum sen neden bahsediyorsun öyle ya? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ben bir dizi izliyordum da dizideki ana karakter öldü. Ona ağlıyorum, ona üzülüyorum. Ne diyorsun sen?
Aa öyle mi? Ben de bağırıyorsun diye korktum anneciğim. Tamam anneciğim, süper süper tamam. Ben o zaman
Ay sen ödevlerini yaptın mı bu arada? Bak sabah oldu, hadi okula gideceksin.
tamam ödev yapmaya gidiyorum ben, çantamı almaya. Anneciğim çok öptüm seni. Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz Oğuzcuğum okulda. Canım kankim, bestim. Hoşça kal. <laughs>
Görüşürüz Kübra. Bay bay.
Bay bay. Yaşasın.
Bay bay.
Anneciğim görüşürüz. Ben odamdayım daha doyusun. Allah'ım kafayı yedim ya. Ay yaşasın Allah'ım yaşasın. Hem bestim gitmedi hem de annem durumu çakmadı. Anlasa zaten benim şimdi yapacaklarımı kırmıştı ama anlamadı be. Yaşasın yaşasın. <laughs>